Yağmur İstanbul'un dar sokaklarını döverken Ayşe'nin kalbi de aynı şiddetle çarpıyordu. Elleri titreyerek telefonuna uzandı. Ekranın loş ışığı yüzüne vururken o mesajı gördü, benim. Deniz. Yıllar sonra. Görüşelim mi? Kalbi duracak gibi oldu. Okul yılları. O masum crush. Hayallerin tohumu. Ama şimdi. Bu gerçek. Bir hançer gibi saplandı göğsüne. Neden şimdi, diye fısıldadı boş odaya. Boğazın hırçın dalgaları pencereden onu izler gibi. Ayşe. 35 yaşında bir ressam. Beyoğlu'nun eski bir atölyesinde yaşıyordu, duvarları unutulmuş aşklar ve yarım kalmış tuvallarla doluydu. O mesaj, yılların tozunu silkeleyip en derin yarayı kanatmıştı. Hemen cevap vermedi, yerine yağmurluğu kapıp sokağa fırladı. Sokak lambaları altında, ıslak kaldırım taşlarında koşarken zihninde okul koridorları canlandı, lise. 90'lar. O kızıl saçlı Deniz. Sınıfın en parlak yıldızı. Ayşe'nin gizli şiirlerinin ilham perisi. Seni gördüğümde içimde bir bahar açar, diye mırıldanmıştı bir defter sayfasına. Ama asla söyleyememişti. Toplumun gölgesi. Ailelerin beklentileri. Aşk. O zamanlar yasak bir meyveydi. Şimdi. Yıllar sonra. Deniz geri dönmüştü. Ama neden? Ayşe bir kahvehane köşesine sığındı. Nargile dumanı arasında otururken çayını yudumladı. Garson. Yaşlı amca. Kızım, bu yağmurda ne derdin var, diye sordu. Ayşe gülümsedi. Eski bir hayalet. Amca. Onu kovamıyorum. Gece ilerledikçe mesajı tekrar okudu. Cevap yazdı, nerede buluşalım? Gönderdiği anda gök gürledi. Fırtına tam da içindeydi. Ertesi sabah Sultanahmet'in kalabalık meydanında bekliyordu.
Minareler ezan sesiyle titrerken. Deniz göründü, hala o kızıl saçlar. Ama şimdi dalgaları daha yumuşak. Gözleri daha derin. Sarıldılar. Ama Ayşe'nin bedeni donmuştu. "Özür dilerim," dedi Deniz. Sesi titreyerek. "Kaçtım senden. O zamanlar. Korktum." Ayşe'nin gözleri doldu. Ve şimdi? Gerçek ne? Deniz. Oturdular bir çay bahçesinde. Lale çayları önlerinde. Deniz anlattı, evliydi. Bir kızı vardı. Ama mutsuzdu. Hocası. Geleneksel bir aileden. Onu boğuyordu. "Seni unutamadım. Ayşe. O crush. Benim için de gerçekti." Ayşe'nin kalbi parçalandı. Bu romantik bir geri dönüş değil. Bir fırtınanın habercisiydi. Konuşurlarken Ayşe'nin zihninde anılar canlandı, okul bahçesinde. Gizli bakışlar, bir defasında. El ele tutuşmuşlardı. Ama hemen bırakmışlardı. Utançla. İstanbul'un kültürü. Onları ayırmıştı aileler. Mahalle baskısı. Kız kıza diye başlayan dedikodular. Şimdi. Deniz'in eli masada Ayşe'ninkine değdiğinde. O eski ateş yeniden yandı. Ama gerçek. Soğuk bir rüzgar gibi esti, Deniz evliydi. "Beni bırakma," diye fısıldadı Deniz. Ayşe ayağa kalktı. "Bu bir rüya mı yoksa kabus mu?" diye sordu. Gözyaşlarını silerek. O gün ayrıldılar ama ayrılık yeni bir başlangıcın tohumu muydu? Ayşe atölyesine döndü. Tuvale fırçayı vurdu, kızıl saçlar. Mavi gözler. Boğazın dalgaları arasında yüzen iki ruh. Geceyi uyumadan geçirdi. Denizin kokusunu hala burnunda hissederek.
Sabah. Bir telefon, Deniz'den. Yarın yine görüşelim. Ayşe güldü. Acı bir gülüşle. Bu aşk İstanbul'un karmaşası gibiydi, güzel. Ama tehlikeli. Haftalar geçti. Gizli buluşmalar, Galata Kulesi'nde gün batımı. Emirgan Korusu'nda piknikler. Naber dondurması yerken kahkahalar. Deniz ailesinden bahsediyordu, kızı Ela. 5 yaşında. Ayşe'ye teyze diyordu fotoğraflarda. Ayşe kıskançlık duyuyordu. Ama bastırıyordu. Benim için buradasın, diyordu Deniz. Elini öperken. Ama bir akşam her şey değişti. Deniz'in telefonu çaldı, kocasıydı. Neredesin, diye bağırıyordu ses. Deniz sustu. Sonra kapattı. O bilmiyor, dedi Ayşe'ye. Ama bilmeli. O gece. İlk öpücük, yağmur altında. Bir sığınakta. Dudakları buluştu. Tatlı. Tuzlu. Yasak. Ayşe'nin kalbi özgürleşiyordu. Ama gerçek kapıdaydı. Deniz'in öpücüğü Ayşe'nin ruhunu aydınlatmıştı. Ama gölgeler uzundu. İstanbul'un kış rüzgarları. Beşiktaş'ın sahil yolunda yürürlerken Deniz'in eli Ayşe'ninkini sıktı. Seni sevdim. Hep, dedi Deniz. Sesi dalgaların uğultusunda kaybolurken. Ayşe durdu. Gözleri boğaza dikili. Ama evliliğin? Ela? Deniz başını eğdi. Boşanıyorum. Avukatımla görüştüm. Ayşe'nin kalbi hızlandı, umut. Bir lale filizi gibi yeşerdi. Ama şüphe kök salmıştı. Buluşmalar çoğaldı, hafta sonları. Kapadokya'ya kaçamak peri bacaları arasında. Balonla göğe yükselirken. Elleri iç içe. Burası gibi özgür olalım, dedi Ayşe. Rüzgar saçlarını savururken.
Deniz güldü. Seninle. Her yer özgürlük. Dönüşte. Gerçek vurdu, Deniz'in kocası. Şüphelenmişti. Mesajlar. Sorgulamalar. Kim bu kadın, diye sormuştu bir gece. Deniz yalan söylemişti, bir arkadaş. Sanatçı. Ayşe. Bunu duyunca öfkelendi. Yalan mı? Bize mi? Atölyede. Fırçayı fırlattı. Deniz ağladı, korkuyorum. Ayşe. Ailem. Annem. Kızım. Boşanma. Ayıp olur diyor. Mahallede ne derler? Ayşe sarıldı ona. Bizim aşkımız. Onların ayıp dediği şey mi? O gece. Derin bir konuşma, çocukluklar. Okul anıları. Deniz. İlk seni gördüğümde. İçimde bir fırtına koptu. Ama kızdık. Biliyorsun. Normal olmalıydık. Ayşe anlattı, ben şiirler yazdım sana. Gizli defterler. Yakmadım bile. Defteri çıkardı. Okudu, Kızıl Ateş. Mavi deniz, sen bende. Ben sende kayboldum. Deniz gözyaşı döktü. Aşkları derinleşti, romantik yürüyüşler. Çengelköy'de rakı sofraları ama alkolsüz. Sadece zeytinyağlılar ve meze. Ayşe. Deniz'e bir kolye hediye etti, nazar boncuğu. Mavi cam. Kötü gözlere karşı. Bizim aşkımıza. Deniz taktığı anda. Sonsuza dek, dedi. Ama çatışma geldi, Deniz'in annesi. Ziyarete geldi. Kızım. O kadın kim, diye sordu. Şüpheyle. Deniz sustu. Ayşe. Tesadüfen karşılaştı annesiyle bir pazarda. Siz Ayşe misiniz? Deniz'den bahsediyor. Ayşe gülümsedi. Eski arkadaş. Ama annenin gözleri yargılayıcıydı. O akşam Deniz'le tartıştılar. Gizli mi kalacağız, diye bağırdı Ayşe.
Deniz. Zaman ver. Boşanma davası başladı. Wung T büyüdü, Deniz. Bir hafta kayboldu. Ayşe. Yalnızlıkta boğuldu. Atölyede. Portresini çizdi, Deniz'in yüzü. Gözyaşlarıyla. Sonra. Bir mektup geldi, affet beni. Korktum. Ama seni bırakmam. Buluştular. Yeniköy'de bir çay evinde. Sarıldılar. Asla ayrılmayalım, diye söz verdiler. Ama gerçek. Bir ihanet gibi yaklaşıyordu, Deniz'in kocası. Dedektif tutmuştu. Fotoğraflar. Ayşe'nin elinde. Fotoğraflar. Deniz'in kapısına bırakılmıştı, Ayşe ile el ele. Öpüşürken. Kocası. Öfkeyle bağırdı, bu ne? Deniz. Bir kadınla mı? Deniz titredi. Bitti aramızda. Boşanalım. Ama koca. Ela'yı öne sürdü, kızımız ne olacak? Sen deli misin? Deniz ağladı. Ama kararlıydı. Ayşe'ye anlattı. Telefonda, biliyorsun artık. Tehlike. Ayşe. Korkuyla. Kaçalım mı, dedi. Ama Deniz. Hayır. Yüzleşmeliyim. Seni seviyorum. O hafta. Aile toplantısı, Deniz'in annesi. Babası. Kardeşler. Bu ayıp. Kızım. Toplum ne der, dedi baba. Sakallı yüzü kızararak. Deniz gözyaşıyla. Ben mutluyum. Baba. Ayşe ile. Sessizlik. Anne bayıldı neredeyse. Ayşe. Dışarıda bekliyordu, dua ediyordu. Camiye gitmiş gibi. Elleri titreyerek. Sonunda. Deniz çıktı, beni reddettiler. Ama ben gidiyorum. Koşup sarıldılar. Taksim'in kalabalığında. Yeni hayat, Deniz. Geçici bir daireye taşındı. Beşiktaş'ta. Ayşe. Eşyalarını taşıdı yardım için.
Geceler. Aşk dolu, mum ışığında. Türk kahvesi falları bakarken. Gelecek hayalleri. Birlikte sergi açalım, dedi Ayşe. Deniz. Ela'yı da getiririm. O seni sevecek. Ama ihanet. İçten geldi, Deniz'in en yakın arkadaşı. Sırlarını kocaya sızdırmıştı. Kıskançlık mı? Ayşe duyunca yıkıldı. Güvenemeyeceğimiz kim var, diye sordu. Deniz. Kimse. Sadece biz. Romantizm. Derinleşti, bir hafta sonu. Bursa'ya gittiler, İpek Pazarı. Uludağ'da kar yürüyüşü. El ele. Sonsuz aşk, diye fısıldadılar. Dönüşte. Yüksek trenin zirvesinde. İlk seni seviyorum, lar. Ama çatışma patladı, Ela. Babasıyla kalmıştı, Deniz. Velayet için dava açtı. Mahkeme. Ahlak dışı ilişki diye damgaladı. Gazeteler yazdı, ünlü iş kadını. Skandal boşanma. Deniz. Utançla. Gizlenelim mi, dedi. Ayşe. Hayır. Gururla yaşayalım. Tartıştılar, Ayşe gitti. Günlerce konuşmadılar. Ayşe. Atölyede yalnız. Bir şiir yazdı, gölgeler arasında. Işığın için savaşıyorum. Deniz okudu. Döndü, haklısın. Birlikteyiz. Barıştılar. Bir gül bahçesinde. Sultanahmet'te. Öpücük. Bahar gibi. Ama gerçek. Ela'nın gözyaşlarıydı, anne. Neden ayrıldın? Deniz kırıldı. Ayşe. Ben buradayım. Küçük prenses, dedi. Ela'ya hikaye anlatarak. Aşk. Aileye dönüştü. Velayet davası. Fırtına gibi esti. Mahkeme salonu. İstanbul Adliyesi'nde. Soğuk ve yargılayıcı. Deniz. Avukatıyla. Çocuğumun mutluluğu için, dedi.
Ama karşı taraf Ayşe'nin fotoğraflarını delil gösterdi, bu ilişki Ela'ya zararlı. Ayşe dışarıda beklerken dua etti Fatiha. Sessizce. Deniz kaybetti ilk turu, Ela babaya kaldı. Deniz yıkıldı. Eve dönüp yatağa gömüldü. Ayşe sarıldı, kazanacağız. Sabır. Geceyi gözyaşlarında geçirdiler. Romantizm acıyla yoğruldu, Ayşe Deniz'e bir albüm yaptı, okul fotoğrafları. Yeni anılar. Geçmişten geleceğe diye yazdı. Deniz gülümsedi. Sen benim ışığımsın. Buluşmalar gizli kaldı ama aşk güçlüydü. Bir akşam Rumeli Hisarı'nda yıldızlar altında piknik, peynir, zeytin, şiir okuma. Ayşe Nazım Hikmet okudu, aşk en güzel girev. Deniz bizim girevimiz. Toplumun zincirlerine. Ama ihanet ikinci vuruş, Deniz'in kardeşi aileyi Ayşe'ye karşı kışkırttı. O kadın kardeşimizi mahvetti. Tehdit mektupları geldi Ayşe'ye, uzak dur. Ayşe korktu. Ama Deniz'e söylemedi. Yalnız savaşıyordu. Çatışma zirve, Deniz Ela'yı kaçak gördü, polis karıştı. Anneciğim. Özledim, dedi Ela. Deniz ağladı saatlerce. Ayşe teselli etti, birlikte alacağız onu. Ama Deniz şüpheye düştü, belki de bu aşk Ela'ya acı veriyor. Ayşe'nin kalbi kırıldı. Beni mi suçluyorsun? Tartıştılar. Fırtınalı bir gece. Ayşe gitti Galata'ya. Köprüde saatlerce yürüdü. Sabah. Deniz buldu onu, aptalım. Sensiz boşum. Barıştılar. Köprünün ortasında. Gemiler geçerken. Yeni plan, yurt dışına mı? Hayır. Burası bizim vatanımız, dedi Ayşe.
LGBT derneklerine başvur. Destek buldular, Kaos GL. Lambda İstanbul hikayeleri paylaştılar. Umut topladılar. Romantik bir an, Ayşe'nin sergisi. Deniz için özel tablo, iki kadın. El ele. Boğaz'da. Satıldı. Para velayete gitti. Ama yüksek dalga düştü, Deniz'in babası. Kalp krizi geçirdi. Hastanede. Kızım. Affet. Ama o kadın. Deniz. O kadın. Aşkım baba. Baba. Son nefesinde. Mutlu ol, dedi. Cenaze. Duygusal, Ayşe. Uzaktan izledi. Deniz döndü. Sarıldı, artık özgürüm. Aşk. Yeniden alevlendi. Babanın ölümü. Deniz'i değiştirdi, zincirler kırılmıştı. Velayet davası yeniden açıldı. Delillerle, psikolog raporu. Ela'nın Ayşe teyze iyi demesi. Mahkeme. Ela'yı Deniz'e verdi şartlı. Sevinç gözyaşları, evde kutlama. Baklava. Türk müziği Sezen Aksu çalarken dans ettiler. Zafer bizim, dedi Ayşe. Ama kırık ayna. Yansımaları çarpıttı, Deniz'in eski kocası. İntikam aldı, Ayşe'nin atölyesini kundakladı. Yangın. Gece yarısı, Ayşe. Tuvalleri kurtardı. Ama yaralandı. Hastanede. Deniz başında, suçluyum. Ayşe. Elini tuttu, hayır. Aşkımız suç değil. İyileşme. Birlikte, Deniz. Ayşe'ye bakarken. Seni kaybetmekten korkuyorum. Romantizm. Şefkatle, bahçede. Naber yerken. Gelecek planları. Bir ev alalım. Ela'yla. Ama çatışma, medya skandalı, lezbiyen çift. Şiddet mağduru. Dedikodular. Mahalle baskısı.
Ayşe'nin ailesi öğrendi, annesi. Kızım. Günah, dedi telefonda. Ayşe ağladı, aşk günah mı? Anne. Kopuş. Deniz. Teselli, bizim ailemiz. Yeter. İhanet. Beklenmedik, Deniz'in arkadaşı. Yalan şahitlik yaptı davada. Deniz. Ayşe'yi kandırdı. Deniz öğrendi. Kesti bağları. Güven. Kırılgan, dedi Ayşe'ye. Birlikte terapiye gittiler, LGBT danışmanı. Toplumun yükünü bırakın. Derinleşen aşk, bir gezi. Efes'e antik kalıntılar arasında. Tarih gibi kalıcıyız, dedi Deniz. Öpücük. Zeytin ağaçları altında. Dönüşte. Ela uyum, anne. Ayşe teyze kalıcı mı? Deniz. Evet. Prenses. Yüksek An, Ayşe'nin büyük sergisi. İstanbul Modern'de teması. Yasak aşklar. Deniz. Ela ile açılışa geldi. Alkışlar. Gözyaşları. Ama düşüş, eski koca. Ela'yı kaçırmaya kalktı. Polis. Drama. Deniz. Panik atak geçirdi. Ayşe. Yanında, ben buradayım. Barışma. Hastane yatağında, sensiz. Yarımım. Yeni başlangıç, ev tuttiler. Kadıköy'de balkonda. Çay içerek. Aşk. Günlük ritüellere dönüştü, pazar kahvaltıları. Simit. Peynir. Yıllar. Yaraları sardı. Ayşe ve Deniz. Evlilik sözleşmesi yaptılar, yasal olmasa da. Kalplerinde. Ela. Büyüdü, iki annem var, diyordu gururla okula. İstanbul. Onları kucakladı yavaşça, mahallede. O çift. Mutlu, dedikoduları değişti. Ayşe'nin sanatı yükseldi, kitap yazdı. Kızıl saçlı hayal. Deniz. Kendi işini kurdu, Kadın Hakları Vakfı.
Romantizm. Olgunlaştı, yıl dönümü. Boğaz turu vapurda. El ele. Okuldan beri. Aşkımız. Hatırladılar, o ilk crush. Gizli notlar. Kahkaha. Gözyaşı. Çatışma son, eski koca. Affetme mektubu yazdı. Deniz. Geçmiş. Geçmiş. Barıştılar. Mektubu yakarak. İhanet unutuldu, güven. Demir gibi. Yüksek trende. Evlilik teklifi, Ayşe. Yüzük nazarlı. Evet mi? Deniz. 1000 kere. Parti. Arkadaşlarla rakı. Dans. Sezen şarkıları. Ela. En güzel aile, dedi. KTTHCNHNVN, aşk. Toplumun duvarlarını aştı. Ayşe. Tuvalde son fırça, iki kadın. Ela'yla. Ufukta güneş doğarken. Gerçek. Hayallerden güzel, diye fısıldadı. İstanbul. Tanıklık ettiği minareler. Dalgalar. Laleler. Onlar. Özgürdü.